Evet arkadaşlar, Döner'de Gamers'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Simulator serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, burada mikrofon uzaktaydı. Arkadaşlar, bugün sizlerle seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağı seri gecikti, farkındayım. Bayağı bir gecikti. Şimdi size şuradaki tarlayı göstereceğim. Mısırlar büyüdü arkadaşlar, biliyorsunuz bir slaj olayımız vardı. Onu yapacağız. Bir sürü fırsat bulamadım arkadaşlar. Seri çekmek için, farming için. Fırsatım olmadı. Zamanım da olmadı. O yüzden bugüne nasipmiş. Çünkü arkadaşlar nasıl diyeyim size, işte okuldan staja falan derken bir türlü vakit ayıramadım Farming Simulator'a. Hani seri aksadı. Özellikle diğer seriler. Mesela neydi işte bu Skylark, Erzurum, TV Simulator serilerimiz aksadı. Merak etmeyin. Bir de ne vardı? The Forest. The Forest'ta da devam edeceğiz arkadaşlar. Bayağı bir gecikti onlar da ya. Cidden bayağı geciktirdim. Evet, burayı arkadaşlar ilaçladım. Bayağı oldu ilaçladı daha doğrusu. Ben burayı ilaçladım. Şimdi ilaçladık ya. Burası da ilaçlanıyor zaten. Ben Lamborghini'yi bir alacağım. Mısırları bununla yapacağım arkadaşlar. Lamborghini ile beraber yapacağım. Çünkü öbür türlü sıkıntı. Harbi sıkıntı yani. Niye sıkıntı? O da şöyle sıkıntı. Ben niye öyle yaptım? Ha. O da şöyle bir sıkıntı. Niye? Çadırı alana kadar bununla yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu da kanalda en uzun serimiz, en uzun serilerden Farming Simulator oldu. Harbiden kanalımızın en uzun serisi Farming Simulator oldu ya. Harbiden oldu. Arkadaşlar bununla yapacağız ve Ramork'la da siz söyleyin, taşıyacağız. Evet, Ramork'ları taşıyacağız. Onun için şimdi Ramork'la taşıyacağız ya. Abi ben bir şeyleri kontrol etmek istiyorum ya, dur. Koyunlar ne alemde? Bayağı da uğramıyordum. Bu da ben bunu buraya bıraktım. Bunu da buraya getirmiştim. Evet, bizim yünler olacak inşallah. Biliyorsunuz en son bir de ben bir yün satmıştım. Yünlerden gelen <laughs> burada duruyor burada. Keşke bunu şey yapsaydık. Neyse, ben bunları en son buraya getirmiştim. Evet, bayağı oldu bunu buraya getireli. Evet. Koyunlarımız burada. Güzel. Bir de şöyle genel <laughs> kontrolümüzü niye yapıyorsak neyse. Bir de ineklere gelelim. Yalnız niye elim CT'lere gidiyor? Allah'ım yarabbim. Niye elim CT'lere gidip duruyor ki? Evet, burada ineklerimiz var. Oo, bunlar yemleri bitecek anlaşılan.
Şimdi bu bitiriyor mu ilaçlamayı? Diğer tarla var bir de değil mi? Eyvah eyvah. Bu ilaçlama olayı nasıl olacak? Evet. Güzel bir soru. Şimdi ilaçlama bitirsin bu. Lamborghini hazır da. Mısırların hazırlaması gerekiyor şimdi. Mısırlar bir çıksın. Hele bir stajda başlayalım. Hac yapmaya başlayalım da. Yeter artık. Niye elim jetlere gidip duruyor? İkide bir eğiliyorum. Arkadaşlar bu arada arka başlayalım mı? Evet, arkada başlamak istiyorum ufaktan. Şöyle bir arkada giriş yapalım ya. Ark oyununa bir giriş de yapalım ufaktan. Ha, ne diyorsunuz? Aynen. Kanalda da Ark serimiz de olsun. Gerçi önceden bir tane çektiğim var ama o da o artık onun bir önemi kalmadı. Neyse yenisini çekeriz abi. Sıkıntı yok. Ark çekeceğim arkadaşlar tekrardan. Arka başlayacağız. Aynen. Şimdi bunu aldık değil mi? Bu şöyle bir çalıştıracağım bunu ben ya. Ne diyor? Boruyu açın. Ha, boru kapalı mı? Bunu görüyor mu? Ha, bunu görüyor, tamam. Evet, niye öylesin? Tamam, evet. Bunu görüyor yalnız, niye istediysem. Evet, bunu görüyor şu an. Şimdi buraya geçeceğiz. Evet. Burada silaj yapacağız arkadaşlar. Bu küçücük cücük şeyle silaj mı yapacağız Allah aşkına ya. O çabuk bitirse diğer tarlamız var daha. Oho. Diğer tarla var ama daha. Hadi. Bitirdin, tamam. Şimdi diğer tarlaya geç. Burada bizim şeyler var mı? Var. Tamam. Ben bunu biraz doldurayım. Çünkü hakikaten içindeki ilaç bitiyor. Bu da ya bu şey ilaçlayacağım arkadaşlar. Şu mısır tarlasını biz yapalım ya. Sadece yapacağız ya, mısır tarlasını yoğunlaşalım. Daha iyi olur. Seri bundan sonra devam edecek zaten. Gelecek artık Farming Simulator. Bayağı oldu zaten, gelmedi. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Aynen. Şöyle bir dolduralım. Tamam. Şöyle hatta full yapalım. Okey. Full yaptık. Tamam, şunu da. Güzel oldu, harika. Şimdi Lamborghini'nin bir oraya gitmek istiyorum. Lamborghini'nin bir gidelim oraya. Diğer tarla şimdi şey boş ver. Onlara normal çıksın abi. Şimdi hiç uğraşamayacağım ya. Normal şeye geçelim biz. Evet, buraya bir gelelim.
Lamborghini'yi bir geri çekeceğim öncelikle. Tamam. Güzel abi, güzel, harika, görüyor bunu. Şuraya bir gelelim. Lamborghini ile Lamborghini demişim. Traktörümüzle buraya gelelim. Buraya bir şey yapacağız önce. Buraya bir yapmamız gerekiyor. Mısırların çıkması için. Hadi bakalım. Mısırlar çıksın. Çıksın mısırlar. Hadi. Hadi ikinci turunuzu ilaçlayacağım. Hadi ya. Evet, bunlar bekletecek gibi. Evet, bunlar sanki bekletecek bizi arkadaşlar. Evet. Aynen. Şimdi bunlar bizi kesin bekletecek ya. Baksana abi. Bunlar büyüyecek de şey olacak da. Hadi. Zaman da hızlandırdım. Hadi ama ya. Dur şuradan bakacağım. Büyüyor değil mi? Aynen evet, bak büyüyor diyor. E tabi büyüyor. Hadi ya. Evet hadi. Hadi ama. Uf, uf. Bunları bekleyeceğiz o zaman. Yapacak başka bir şey yok. Bunlar zaten şimdi de büyür ya. Zamanı hızlandırdım ya, büyürler. Hadi. Öyle. Büyüyün artık ama. O, kaç saattir sizi bekliyorum yani. Büyüyün hadi. Hadi daha bekliyorum. Büyüyemediler be. Heh. Tamam. Harika. Nihayet yani. Nihayet ne bekletiyorsunuz? Lan dur, niye B'ye basmadı? Ha, şimdi B'ye bastı. Okey. Sonunda büyüdüler ya. Arkadaş bekle bekle, bu nedir ya? Evet, şöyle bir 3'e takalım biz bunu. Otomatik sürüş özelliği de hızlı hızlı gidiyor mu işte, onu sormamız lazım. Hızlı da gitmiyor. Şimdi hadi git bakalım. Şimdi şurayı iyi bir yapalım, ilaçlayalım. Ondan sonra buradaki pancarları ben pek anlamadım arkadaşlar. Ben buraya mısır ekmeme rağmen niye pancar var? Aslında yanlış şeyi şey yapmışım aslında. Yanlış tohumu seçmişim. Tohum seçerken yanlış tohum seçmişim ya. En sonki çektiğimiz Farming videosunda. Farming bayağı bölüm oldu aslında. Şu an bu kaçıncı bölüm bilmiyorum da. Şu an kaçıncı bölüm oldu acaba? Ben bir bakmak istiyorum. Bu kaçıncı bölüm abi şu an? Hani bayağı oldu değil mi Farming oynayalı? Evet, hakikaten bayağı oldu ya. Böyle bakacağım. En son bir PUBG çekmiştik. PUBG'de gelecek ara sıra. O da zaten gelecek biliyorsunuz. Ara sıcak olacak, PUBG'de gelecek. Merak etmeyin, PUBG'de gelecek zaten. Kanalda da olacak. Şimdi Farming kaç bölüm oldu?
Abi Farming kaç bölüm oldu sorusuna gelelim. Oha. Dur bakayım. Ben bir şeye geleyim. Bir saniye. Videolara gelmem lazım arkadaşlar. Kanaldan bakıyorum da. Abi en son ne zaman atmışız? Kaçıncı bölüm ya bu? 34. bölümdeyiz. Arkadaşlar 34 bölüm olmuş be. Neredeyse nasıl diyeyim? Neredeyse 40 bölüm olacak yani. Neredeyse 40 bölüme ulaşacağız ya. Abi o kadar olmuş mu ya? Vay be. O kadar oynadık ha. Hay arkadaş. O kadar bölüm Farming oynamışız. En uzun serimiz de bu. Vay be. Sen ağzım açık kaldı. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Oha hakikaten. 34. Bölümdeyiz be. Vay be. 34 bölüm olmuş ha. O da Erzurum'a devam edeceğiz. Erzurum'da birazcık gecikti. Ona da devam edeceğiz Erzurum'a da. Biliyorum, Erzurum beklediğinizi biliyorum. Bu seri beklediğinizi biliyorum. The Forest'ta bekleyenler var. Steve Simulator da var. Hatta FNAF Real Time'a da bugün de devam et. Bugün gelecek FNAF Real Time. Gerçek zamanlı FNAF zaten. Hani Türkçesi gerçek zamanlı. Ona devam edecek. FNAF'ın bir de arkadaşlar orijinal oyunlarını da oynamak istiyorum. Orijinal oyunlarından da devam edeceğiz biliyorsunuz. Niye orijinal oyunlarını? Çünkü arkadaşlar bu oynadığımız oyun hikayeden bağımsız. Hikayeden bağımsız derken şu. FNAF'ın normal orijinal hikayesinden bağımsız yani. Hani fan yapımı olduğu için FNAF'ın orijinal hikayesinden bağımsız bir yapım. O yüzden gerek yok yani şeye o kadar hani real time'a da pek de gerek yok ama yine de real time çekeceğim. Real time'ı bitirmek istiyorum. Hani the real time biliyorsunuz Five Nights at Freddy's fan yapımı. Onun devamı da gelecek. Bir de bir tane fan yapımı daha var arkadaşlar. O da şey. Hatta bir tane demo bir FNAF oyunu var. Onu da size çekeceğim. TJ of Creation Reborn. FNAF'ın yeni bir versiyonu. Onu size sunmak istiyorum kanalda. Evet şimdi. Evet şöyle yapalım. Hatta ışıkları ben bir yakayım. Bütün ışıkları yaktık mı? Güzel. Evet şimdi.
Arkadaşlar size arkadaşlar bir videoda saz çalmak istiyorum. Bir videoda. Hatta ETS'de bir şarkı olayı yapacaktık. Bu da ETS'de devam edecek arkadaşlar. En son bir yolda kalmıştık. ETS'de devam edeceğiz ama o da şöyle olacak. Diyorsunuz Teti ile beraber oynamak istiyorum ETS'yi. Niye? Çünkü arkadaşlar şöyle bakın. Hani bazı oyunları server oynarsınız ya. Mesela Farming. Ama bununla da oynarsın. Hani klavyeden de oynarsın. Tamam. Bir de şey olayı var abi. Hani ETS'de klavyede zor sürersin. Gamepad'de de sıkıntı. Yani en iyi direksiyon. Çünkü niye? Hani oyun tamam, hani oyunlara baktığımız zaman bazı oyunlar direksiyon sistemi destekliyor. Farming Simulator da destekliyor. Yani direksiyon sistemi işi tamamen kolaylaştırıyor arkadaşlar. Hani oynayışı kolaylaştırıyor oyunlarda. Niye kolaylaştırıyor? Hani daha kolay sürebiliyorsunuz oyunda. İşte bir tır, bir otobüsü falan. Sürebiliyorsunuz bu şekilde. Daha kolay yani. Ben onu demeye çalışıyorum. Şimdi bunlar son evresi mi yoksa şey olacak mı? Sararacak mı bunlar? Sararırsa iyi olur ha. Dur bakayım. Şöyle sesli almamışım telefonu, sessiz alacağım. Ne oluyor be? Oo, süt, tamam, süt satıldı. Evet, şu an süt sattık. Evet. 5000 süt sattık. Yalnız bayağı bir paramız gitti. O ayrı bir sıkıntı. Hadi. Arkadaş siz büyüyor musunuz? Büyümüyor musunuz şimdi? Onu anlamadım. Kaçıncı dakikadayız? 14. Hadi ama ya. Şu ana kadar şu süreci yapmış olmam lazım arkadaşlar. Durdurup bir devam edeceğim tekrar. Arkadaşlar şimdi evet tamam, bunlar oldu. Son evresindeler. Bir zamanını düşüreceğim ben yine. Devam edelim hadi. Oo, aç artık yani. Beni açmanız gerekiyor. Hadi. Hadi. Evet, dur bakayım. Şimdi aynen. Hı. Tamam, şurayı son evre zaten, son evrede bitiyor direkt burası. Tamam. Yeni tarlamız da burası. Daha güzel tarlalara da almak istiyorum açıkçası. Hani daha güzel para kazanmak için artık yavaştan tır da alacağız zaten arkadaşlar. Tırımız da olacak yavaştan. Yani kendimize tır alalım abi. Tır. Ne tır? Mantır. Erkek adamın tırı mandır. Gerisi yalandır kardeş.
Şimdi arkadaşlar bir de benim Steam'de Five Nights at Freddy's 1 var, 2 var, de Simulator var. Five Nights at Pizzeria Simulator biliyorsunuz birçoğunuz. Ona videoları da gelecek. Özellikle bu Game'ı devam edeceğiz artık. Bu Game'ı bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bu Game bitsin. Ondan kurtulalım. Bu Game'ın hikayesini bir türlü çözemedik. Bir türlü çözemedik ya. Hikayesi nedir bu Game'ın? Olayı ne? Onu bilmiyorum ama bugün bu Game'ın gelecek arkadaşlar ya. Bu Game'ın biz devam edelim en iyisi. Hani oyunumuz da var biliyorsunuz. Bu Game'ın. Türkçesi de Öcü. Evet. O bu Game'da da devam edelim. Çünkü oyunun bir hikayesi var. Bir hikayesi var ama ne? Hikaye ne tam olarak? Ne hikaye? Hani sıkıntı ne? Bu kabus, hani bu Game'ın olayı ne? Bu oradaki kızın olayı ne mesela? Oyundaki kızın olayı ne? Hakikaten olay ne yani? Ben onu pek anlamadım. Bu Game'daki olay ne yani? Tam olarak olay ne? Gece hayatta kalıyoruz da bu oyunun hikayesi nedir yani? Nedir ne değildir şimdi? Hani onu da bilmiyorum. Onun hikayesi ne acaba? Çok merak ediyorum oyun hikayesini. Ya bitirelim. Acaba hikayesini açıklayacak mı oyun? Ya da oyun içerisinde oyun kendi hikayesini galiba açıklıyordu. Bilmiyorum ama oyun hikayesi ne arkadaşlar? Ben tam olarak onu bilmiyorum ya. Harbiden bir hikayesi var ama oyunun. Kesinlikle var yani. Onu bugün çözeceğiz arkadaşlar. Bugün videosu geliyor. Bu Game On. Bayağıdır gelmedi zaten. Yalnız bir ton video çektik biliyor musunuz? Neredeyse bayağı video oldu yani. Bayağı bir video çekmişiz ya kanalda. Evet şimdi tamam ya, oldu bunlar. Okey bunlar oldu, tamam. Şimdi arkadaşlar bunlar büyüdükten sonra en iyisi biz devam edelim. Daha güzel olur. Büyüdükten sonra büyüsünler, öyle devam edelim. Evet arkadaşlar şu an bunlar oldu. Hepsi oldu yani. Hepsi neredeyse büyüdü. Neyse boş ver. Şimdi uğraşacağım diye ne kadar neyse. <clears throat> Şimdi şöyle sılajımızı yapalım. Evet. Abi çok güzel yalnız. Abi şu silaja bakar mısınız? Bu ne oğlum? Lan bir dakika, niye öyle dedim? <clears throat> Evet hakikaten niye öyle dedim anlamadım. Neyse. Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Abi bu ne abi, yalnız böyle akrep gibi böyle sinek gibi ilerliyorum burada. Bu ne abi? Evet arkadaşlar silaj yapıyoruz. Çok güzel. Silaj. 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 Arkadaşlar bunun çok güzel parası var bu arada. Harbiden çok güzel parası var. Bunlar yanlış şekilde. Onu bilmiyorum sanmayın. Ha, böyle sinek gibi bununla ilerleyeceğiz. Bu ne abi, çocuk gibi ya. Çok kötü. Neyse biçer döveri de alırız, merak etmeyin. Bunun biçer döveri var biliyorsunuz. Silaj biçer döveri. Onu da alacağız.
Onu da almak istiyorum. Sadece bir şey deveri. Onu zaten daha büyük, daha kolay alırız onunla. Bu şimdilik kadar başlangıç olarak aldım bunu zaten. Abi çok güzel değil mi yalnız ya? Harika ya. Harika da marika mı? Bir espriydi, tamam. Harika ya, çok güzel oldu. Arkadaşlar silajımız oluyor. Çok güzel. Arkadaşlar bir de bunu fermanteye götürmemiz lazım. Fermante edeceğiz bunu. Biliyorsunuz silaj yerinde bunu fermante edeceğiz. Evet, güzel oldu ya. Silajla da başladık. Harika oldu. Muhteşem oldu abi. Güzel. Silaj. Silaj'a başladık. Harika. Güzel oldu. Tamam. Evet. Muhteşem oldu abi. Güzel. Aynen. Güzel oldu. Tamam. Şöyle şöyle gidelim. Abi mis gibi ya. Çok güzel. Abi demek ki silaj böyle oluyor. Evet, böyle oluyor silaj. Bakar mısınız? Baya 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 bu şu an doluyor. %10 muydu? Kaç olacaktı orası bilmiyorum ama %10 bir fermante etmemiz gerekiyor sanırsam orayı. Galiba öyle bir şeydi. Yani siz yorumlara yazın arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk biz? Fermante olayı nasıl? %10 mu olacak? Kaç olacak orası? Orayı bir onu bana yazarsanız yorumlarda çok güzel olur. Yorumlara mutlaka yazın. Bu silaj oranı kaç, kaça kaç olacak? %10 mu kaç olacak silaj oranı? Onu yorumlara yazın mutlaka ya. Bilmediğim için o yüzden soruyorum size. Evet, güzel oldu. Harika. Aa, bu ne cücük kadar şeyle yapıyorum. Neyse. Hemen yine de sılajımızı yaptık. Neyse. Evet arkadaşlar. Burada dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Güzel bir bölüm oldu. Devam edeceğiz zaten. Zaten tekrar da devam edeceğiz kaldığımız yerden de. Evet arkadaşlar, bir sonraki bu videoda ne yaptık? Silaj olayımızı silaj olayımızı yaptık. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.